Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fen bilimleri dersinden bir tane deney yapacağız. Deneyimizin malzemeleri: bir tane süzgeç, pirinç, içi su dolu bir tane bardak, bir de bir tane de kap. Arkadaşlar, pirinci suyun içine döküyorum. Arkadaşlar, içindeki pirinci göreceksiniz zaten. Üstte kalıyor. Arkadaşlar, pirinç yukarıda duruyor. Su da aşağıda. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdiki deneyimiz bu kadardı. Bir sonraki deneyimizde görüşürüz. Bye.